Merhabalar arkadaşlar. Bir Challenge Rift videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki Challenge Rift'imizde Witch Doctor Jade Harvester setini oynayacağız. Bu build'in üzerinden hızlı geçmek istiyorum. Bu build'de en önemlisi seti tamamlamış olmamız. Ring of Royal Grandeur ringi ile birlikte 5 parça setimizi ve Kaptan Crimson setini kullanabiliyoruz. Cooldown'a ağırlık verilmiş bu build. Bu setin en önemli özelliği Damage Over Time. Yani zamanla hasar veren skill'lerimiz moblara uyguladığımızda Soul Harvester skill'imiz bir anda bu Damage Over Time skill'lerinin 10.000 saniyeye kadarlık damage'ini vermemizi sağlıyor düşmanlara. Burada önemli olan eşyalardan bir tanesi Sacred Harvester. Soul Harvester stack'imizi 10'a kadar çıkartacak. Bu bize biraz daha tanklık ve ekstra intelligence getiriyor. Onun dışında Ring of Emptiness yüzüğümüz var. Locust Swarm veya Hound efekti olmuş moblar daha fazla hasar alıyor. Amulet ve diğer yüzüğün hiçbir önemi yok. Lakumba bu biraz daha az hasar almamızı sağlayacak. Offhand'imiz Mojo ile birlikte Spirit Walk'ta çok uzun mesafeleri kat edebileceğiz. Onun dışında kübümüzde Ingeom var. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Ingeom ile birlikte Elite Sniping, yani Rift içinde sadece elitlere, elit packlere odaklanarak onları öldürerek hızlı bir rift koşabilmemizi sağlıyor. Ingeom genel olarak aklınızda bulunsun. Siz de tercih edebilirsiniz. Rift videosuyla sizi baş başa bırakmadan önce birkaç noktaya daha değinmek istiyorum. İki tane önemli skillimiz var. Locust Swarm, Hound. Locust Swarm, Pestilence Rune ile birlikte haritada birbirine yakın olan tüm mobları infekte edecektir. Şöyle bir kere basmanız yeterli. İnfekte olmuş mobları öldürmek için tek yapmanız gereken Soul Harvest kullanmak. Ancak sadece ve sadece Hound kullanırsanız bu sadece iki mob'u efekte edecektir. O yüzden mümkün olduğu kadar Pestilence ve elit gördüğümüzde Hound'u dağıtmaya çalışın. En önemli nokta burası. Haritada hızlı hareket etmek için Spirit Walk, harita kontrolü için Piranha skillini kullanabiliriz. Zor durumlarda her zaman Horrify'ı kullanıp etraftaki düşmanlardan biraz daha az hasar alabiliriz. Ingiom, Soul Harvest'ımızı cooldown'unu neredeyse sıfırlıyor. O yüzden Elite Pack'ler arasında mesafe kapatırken Soul Harvest'ı eğer Pestilence'ı moblara dağıtırsanız hızlı bir şekilde spam edebilirsiniz. Dağıttım. Soul Harvest. Genel olarak benim vurgulamak istediğim bu build ve bu Challenge Rift özelinde bunlardı. Sizleri benim Rank 2 Challenge Rift'imle baş başa bırakmadan önce benzer videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi seyirler.